Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün Kirvem Emre ile birlikte yeni metro modundayız. Fakat bugün çok farklı bir konseptten karşınızdayız. Sadece ve sadece beş elli altı mermi kullanan silahlarla win almaya çalışacağız. Aynı anda da rank kasacağız tabii ki de. Yani aslında bir videonun içerisinde iki içerik olmuş olacak. Hem rank kasılacak hem de bir challenge yapılmış olacak. Geçtiğimiz günlerde ben sadece metro loot'uyla denedim bir ama işte sonra eyşanlık yapıp orada M yirmi dört görünce haliyle aldım. Sonra da resmen cezamı kesildi. Geberdim, arkalandım maalesef ki. Bugün ama sadece kurallara uyup beş elli altı ile oynayacağız. Ya en azından ben öyle düşünüyorum. Emre ne yapar bilmiyorum.
Ben şöyle gireyim, sen arkamdan gelirsin. Şu sese bak.
Otomatik alacak ondan, senin kaçarın yok.
Çık abi çık. Çıktım.
Tava dahil mi buna?
Hayır canım değil. O olabilir. Ben şu evlere gidiyorum.
Tamam, bende çünkü tava var da.
Watch out!
Ben ne kadar gereksiz şey varsa birikti yani. Sadece şu an silahım yok. Ben şu tepeye doğru çıkıyorum abi. Şu tepeden öteye bir
Watch out!
Şu evler var ama.
bakacağım. Aa bak şu.
Watch out!
Bunlar çok daha iyiydi çünkü.
Watch out!
Çok ev var burada. Neyse ben şimdi buradan toplayıp sana geleceğim.
Bunlar değil, o değil, o değil, o değil. Bak şuradan jip geçti. Şuraya jip gitti.
Marked a location.
Tamam gel.
Gir içeriye, Scarlet'i al sen. Hangarın içinde Scarlet.
Tamam aldım.
Lan M yedi yüz altmış iki A K. Botta ne zaman bu ikisi bir arada oldu?
Sen challenge yapmaya karar verdiğin zaman.
Ben ne şüphe. Bu hangarın içinde abi, gir al.
Aldım aldım. Çoktan aldım da bu senin dediğin arkadaşlar peki nerede?
Sol kapıdan. Etrafta bir yerde geziniyor keratalar da çok sı-
Aha, aha geldi. Çok iyi, çok iyi. Gel Scar var burada gel. Scar'ı al. Ee, öyle biraz.
Bunun net sanayide iki saat bir kişi var. Aa tam karşıda Emre, Emre, Emre.
Okey.
Marked a location.
Şurada. Dümdüz yürü. Koşuyor oradan. Spreyleyeceğim onu. Sen yürü.
Hallet.
Lan nereye gitti? Aa solumuzda, sol sol sol.
Aha orada. Çok iyi.
Abi etrafta da adam vardır. Böyle yürüyeceğiz parça parça. Spreyleye spreyleye vuracağız işte. Sağ taraftaki evler dolu olabilir. Bakayım. Alan ne alemde?
Gel gel.
Köprü tutabiliriz istersen.
Olur. Gel şu arabayı bir değiştirelim.
Full depo vallahi. Gel.
Full depo Thanos'um. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Abi şu sağdaki evlere bir bakalım istersen iki saniye.
Marked a location.
Belki sana bir M dört M dört çıkartırız.
Watch out!
Bir şey olur.
Scar var abi.
Karli de severiz ama.
yirmi dört ne yapacağım? yirmi dört ne yapacağım?
Vallahi ben M dört kullanırım tercihen. Bir üç seviye set met bir şey buluruz belki. Yani bizdeki bu şanstan çok ararsın.
Zor ama evet.
Bereket versin. Kısa günün kârı iki üç kişiye ayıkladık şimdilik.
Evet, evet.
Yakıtına bakıyorum.
Benzinimiz tükeniyor. Gel. Aynen. Şu an kesin birileri çıkartacak.
O düşmüştür şimdi.
Düşmüştür evet.
Bir de bir tane met C dördün önünden geçiyoruz. Azıcık da olsa bir silah sesi duydum abi ben. Başladığımız yere döndük dolaştık geldik yalnız.
Hadi ya. E, e, nerede bu drop?
Tabii tabii. Düz devam et bakalım. Buralar sakat yerler, tekin yerler değil bak ben sana diyeyim. Bu oyunun hakkı bu kadar sessiz olmamalı ya, bilmiyorum. Ama bak karşıda tutuyor, ben gördüm. iki yüz kırk tarafında tutuyor gördüm. iki yüz kırk mı iki yüz altmış mı ne öyle bir yerlerde tutuyor yani. İyi kötü doğru da gidiyor. Sen iki yüz elli de fix git. Oradan buluruz bir şekilde artık.
Okey.
Murat tepede kalalım istersen derken tepeyi geçtiğimiz an gördüm.
Şu tepeye ben çıkacağım. Şu tepe.
Watch out!
Spreye hazırım. İstediğini yapmakta hür ve özgürsün.
Okey.
Elime ne geldiyse artık boşaltacağım kafalarını. Bir şey var mı görünürde?
Bekliyorum ben. Hayır yok. Sessiz bayağı.
Abi gidelim üçüncü seviye yapalım istersen seni. Gel gel gel. Gel ben sürüyorum gel.
Yürü abi.
Benzinle ilgili birkaç sıkıntımız olabilir Emre.
Benzin mi bitti?
İşte şimdi sıçtınız.
Tamam onu sen al. Sağlık çantasını sen al.
Eyvallah.
Ne demek, rica ederim.
dört x'i ben aldım abi, haberin var.
Al, bende var zaten dört x.
Mini on dörtten yakışıyorlar biliyor musun? Doğru, ben sana attıydım.
Da niye kimse yok ya? Birazdan birisi bir takım çıkar karşımıza. Aha.
Ben geçen mesela üç kill çaldırdım el aleme. Sonra herifi öldürdüm. O hazzı yine de alamadım. Niye? Çünkü orada dört kill almış olacaktım.
Marked a vehicle.
Fakat sadece üç aldım. Hiç şakası yok vallahi. Yağmur çamur dinlemeden yürüyor adam bak gibi.
Yani sıkarlar sıkarlar.
Bu tepede kal, buradan keseriz. Dur, orada araba var. Dur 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 dur, daha gitme. Oyna abi. Orada araba var bak.
Marked a vehicle.
Aa bak şu ağaç dibinde adam var. Şurada.
Watch out!
Okey okey. Süpersin be. Çok iyisin.
Arkadaşı gidiyor yanına.
Tamam. Yemiş olması lazım.
Arabaya binelim bence, açı değiştirin.
Tamam gel.
Yürü yürü. Arkada ikisinin de canı az çünkü arkadaşın da.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Şuraya atsan.
Tamam.
Rushlayayım mı yoksa tepeden mi oynayalım?
Tepeden tepeden.
Aa, adam yatıyor burada. Adam öldürdüm ha. Yatıyordu gerizekalı bak burada.
Güzel.
Bak orayı sis atmışlar.
Sislediler oraya aynen. Gel şöyle sakin sakin.
Gel şunun lootuna bakıyorum ben şu an. Burada bir tanesi bizi bekliyormuş bak. Arabayla geçiyorken ezdim gerizekalı.
Bomba attım oraya. Abi gel şöyle biraz. Kıyım kıyım gel.
Geliyorum abi.
Şunları halledelim. Sana mı sıkıyor?
Amanin. Sağda da adam var. Yok yok, sağda da adam var. Çok sağlı gitti. Çok açıldın. Gel gel. Geri gel.
Tamam.
Geri bas.
Tamam.
Geri bas. Geri bas Zenci. Zenci geri bas.
Önüme sis düştü. Geri çekiliyorum. Yavaş yavaş. Bir el bombası çalışmaz mı o sise?
Çalışır.
Çalışır tabii be. Dikkat et, şu eğime hep kendimize cover alırız en kötü hep.
Aha sıkıyor.
Ağacın dibinden sıkıyor, gördüm.
Öyle mi? Tamam.
Aynen.
İyi yedi benden.
Aha sağımızda. Aa solumuzda A V M var. İki tarafta da A V M var. Geri çekil, geri çekil. Hiç uğraşma, geri gel.
Herif kaçtı tamam.
Yok hayır, arkadaşı bize rushlıyor zaten.
Tabii. Aldım seni gel. Kal öyle.
Aa sollu biraz daha. İki kişiler bize rushlıyorlar. Direkt kaç, geriye kaç, direkt geriye kaç.
Kal öyle tamam. Tamam tamam. Bekle kal orada.
Bırak bırak gelsin.
Çık abi çatıya.
Çatıya çıkarsak görürler bizi yalnız.
Tamam aldım ben onu.
Oo shit. Tamam, öbürküler nereden oynuyor ben ona bakıyorum şu an.
Çatıya bak abi.
Çatıya özellikle çıkmadım ki görmesinler diye.
Tamam. Ben de çıkmadım şu an. Bir, bir görsek onları.
A V M ile eğim koymasın bize istiyorum.
Aynen bir görsek onları.
Sabit kalmayalım sürekli.
Ha orada.
Çünkü info
Oh. Oh. Gel gel gel. Gel kaldır çabuk beni çabuk.
yok.
Biz bunları yerik.
Hadi inşallah.
A V M ile ama güzel nişan alıyor. Full kafa oynuyor herif.
Nişan alıyor, evet, kafa oynuyor, evet. Ay.
At at. At boşa atıyorsun ama.
Sakin ol abi. Tamam. Oo, el bombası attı. Gel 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 çabuk kurtar beni. Gel kurtar beni çabuk. beş saniye. Az siktir ya herif. Al aa, alıyordun lan onu.
M K on dört vurdu kafama. Arkadaşlar elimizden geleni yaptık. Bugün de başaramadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.